Bir göreyim seni Can Ahmet'im. Arzuluyor ya Resulallah, artık yanına ya Habiballah. Sensiz geçmiyor bu günlerim, ah. Göreyim seni Can Ahmet'im, bir göreyim seni Can Ahmet'im. Selmanlı Ören Mahallesi'nden geçtik. Sinan Mahallesi yol ayrımına doğru çıkıyoruz. Çakmak yokuşunu geçtik yani.
Nur verir dünyaya güzelliği, güller verir aleme seherliği. Var bendeki bu zarif hasretliği, bir göreyim seni
Can Ahmet'im, bir göreyim seni Can Ahmet'im.
Canım arzuluyor
Ya Resulallah, artık yanına ya Habiballah. Sensiz geçmez oldu günlerim, ah. Ben seni Can Ahmet'im, bir göreyim seni Can Ahmet'im. Bu e, harici mikrofon, telsiz harici mikrofonla ses kaydettiğimizde etraf seslerini çok almıyor, gürültüleri. Sadece en yakındaki sesi alıyor. Bu yönüyle video çekimlerinde gayet başarılı oluyor. Etraf seslerini, gürültüleri almıyor. Şu anda yirmi yirmi bir e, kademede vol açık, müzik açık, ilahi açık ama büyük ihtimal onu çok az duyuyorsunuzdur. Duyurmayacak derecede etraf seslerini kısıyor. Benim sesimi anca işitiyorsunuzdur. Benim sesimi de net alıyordur diye tahmin ediyorum. Ee, Konik K beş yüz beş modeli e, kablosuz mikrofon.
Y şeklindeki dönüştürücü aparatla, dönüştürücü soketle takıyoruz. O soketle beraber mikrofonumuzu telefona giriyoruz. Ee, direkt videoyu açtığımızda e, her telefonda her video programı harici mikrofon kabul etmiyor olabilir. Ama benim telefonda direkt e, taktığımda harici mikrofon olarak görüyor. Kulaklık taktığımızda kulaklık der. Eğer taktığımız mikrofonu görmüyorsa e, kulaklık olarak görür. Harici mikrofon demez, kulaklıkla ses kaydedilecek der. Ama benimkinde direkt harici mikrofon olarak yazıyor. Görüyor yani harici mikrofon olarak. Sesi de duyuyorsunuz işte şu anda emniyet kemerine takılı mikrofon. Biraz kımıldadıkça sağa sola oynuyor, gıcırtı yapabilir ama şimdilik bu kadar e, deneme yetiversin. Telefonu harici mikrofon taktığımızda wireless bir mikrofon e, nasıl bir ses alacağımızı
Doyamazdım
ufaktan bir denemiş olduk.
sevmelere,
Hem gezdirmiş olduk. Ağlıya giriyoruz şu anda.
onsuz bir gün.